Merhaba ben Tuğba Memiş. Mahreş Dünya'da her hafta yurt dışından muhabirlerimizle o ülkenin gündemini konuşuyoruz değerli dinleyiciler. Malum bazı Güney Amerika ülkeleriyle sosyal medya platformu X arasında bir çatışma var ve biz bunu konuşacağız. Brezilya'da dezenformasyon ve sansür taleplerine karşı çıkan Elon Musk X temsilcilerini geri çekti. Venezuela'da ise Maduro hükümeti seçimlerde platformun taraflı olduğunu savunarak X'e erişimi engelledi. Hemen bölgeye gidelim. Anadolu Ajansı Kolombiya muhabiri Sinan Doğan bizlerle. Sinan hoş geldin. Hoş bulduk. Aslında Elon Musk'ın X'i tarafsızlık vaadiyle satın aldığını biliyoruz. Ancak giderek daha aktif politik hamleler attığı yorumu da yapılıyor bazı kesimlerce. Şimdi bu noktada X ve bazı Güney Amerika ülkeleri arasındaki bu çatışmaya ilişkin neler söylersin? Öncelikle teşekkür ederim. Elon Musk yani başından beri bunu söylüyordu ama söylemleri, attığı tweet'ler, yaptığı yorumlar, iletişim kurduğu e, politik yani oradaki politik anlamda önemli kişilerle yaptığı sohbetlerde pek bu tarafsızlığı gözlemleyemedik doğrusunu söylemek gerekirse. Ama en çok özellikle Venezuela'da geçtiğimiz 28 Temmuz devlet başkanı seçiminde yaşandı. Devlet başkanı seçiminin sonucu Ulusal Seçim Konseyi'ne göre e, Nicolas Maduro'nun üstünlüğüyle sona erdi ve bunun hemen ardından e, Elon Musk e, açıkçası kılıçları çekti. E, Maduro'ya karşı belden aşağı cümleler kullandı. Kendisine ağır söylemlerde bulundu. Diktatör gibi sen seçimleri çaldın. Sen şöyle berbat bir adamsın gibi. Yani bir devlet başkanına söylenmemesi gereken ne kadar ağır cümle varsa kullandı. Tabi Nicolas Maduro da bunun altında durmadı. Aynı sertlikle yanıt verdi. Hiç lafını esirgemedi. Yani tabi tartışmalar devam etti. Yani günler geçtikçe protestolar, politik tartışmalar, sosyolojik bazı çalkantılar. Yani Maduro o kadar cevap vermesi gereken konu varken elin maskın kendisine yönelik sarf ettiği hiçbir cümleyi cevapsız bırakmadı. Yani e, Hodri meydan, hani buraya gel tartışalım, istediğin yerde, istediğin zaman seninle e, kapışmaya hazırız. Tabii bunu Venezuela toplumunda kimi fiziksel bir kavga olarak algıladı, kimisi ağız dalaşı olarak e, e, yorumladı. Venezuela toplumunda tabii seçimin oluşturduğu bir atmosfer vardı. Yani hem muhalifler hem de iktidar kanadında bir tartışma meydana gelmişti. Şimdi Ulusal Seçim Konseyi Nikolaus Maduro'yu üçüncü kez galip ilan ettikten sonra bilhassa muhalif kanata çok ciddi bir travma, moral bozukluğu meydana geldi. Yani sokaklar sessizliğe büründü caddeler, meydanlar, ülkenin en ikonik caddeleri de kepen kapattılar. Elon Musk da e, tabii burada pozisyon aldı. Çünkü orada muhaleflerin lideri, e, yani muhalefet adayı, muhalefet koalisyonu adayı Edmundo González çok fazla ön planda yoktu. Ancak muhaleflerin lideri Maria Corina Machado çok sert söylemlerde bulundu. Çok ciddi kalabalıklara hitap etti. Venezuela'daki muhalif kesimleri yeniden motivasyonunu artırarak seçimlerin kendi lehlerine olduğunu, yani seçimleri kendilerinin kazandığını iddia ettiler. Bu Elon Musk nezdinde çok ciddi yankı buldu. Elon Musk gerçekten de muhalifleri bu hususta çok destekledi. Yani Twitter'dan, televizyondan e, muhaliflere yani sosyal medya e, kanallarından çok ciddi destek verdi. İşin maddi boyutuna e, hakim değiliz. E, ama e, yerel medyada çıkan haberlere göre bazı maddi desteklerde bulunduğu da söyleniyor. Şimdi Elon Musk tabii oradaki aşırı sağ e, kesim üzerinde pozisyon alınca ister istemez bunun e, karşı reaksiyonu meydana geldi. Maduro bunu taraftarlarına bir şekilde inandırmaya çalıştı. Yani her mikrofonun karşısına geçtiğinde, her halk mitingi gerçekleştirdiğinde Elon Musk'ın ülkesindeki muhaliflere verdiği desteği ülkesindeki şiddet olaylarından, protestolardan, efendime söyleyeyim, seçim akşamı Ulusal Seçim Konseyi'ne siber saldırı yapılmasından aynı şekilde oradaki muhaliflerin ekonomik ve diğer başka enstrümanlarla desteklendiğini ve bunun bu işin arkasındaki kişinin Elon Musk olduğunu çok güçlü bir şekilde dile getirdi. Yani Venezuela tarafındaki olay bu Şimdi de Brezilya'yı konuşalım dilersen ve hemen ekleyeyim her iki ülkede de bu çatışma kamuoyunda nasıl yankı buldu. Elon Musk'la Nicolas Maduro arasındaki söz düellosunun ardından Elon Musk'ın özellikle Twitter üzerinden bazı siyasi baskılarda bulunduğunu iddia ediyordu mevcut devlet başkanları. Yani az önce de belirttiğim üzere Elon Musk pozisyonu itibariyle en azından son zamanlarda aşırı sağ benimseyen, onların siyasi düşüncelerini destekleyen, onların politikalarını ön plana çıkaran hamlelerde bulunuyordu. Şimdi bu da ister istemez Kolombiya'nın mevcut devlet başkanı yani sol düşünceli Gustavo Petro ve aynı şekilde Brezilya devlet başkanı Lula da Silva'yı rahatsız etti bu söylemler. Çünkü e, Twitter üzerinden sosyal medya üzerinden resmen e, politikaya yön vermeye çalışıyordu. E, i̇ster istemez onlar da kendi cevap haklarını kullanıyorlardı ve yüksek mahkeme, Brezilya yüksek mahkemesi Twitter'dan ülkeye temsilci atamasını istedi. Aynı şekilde e, Venezuela'da da bu olmuştu. Öyle küçük bir dipnot bırakmak gerekirse mesela Maduro Venezuela'daki İletişim Bakanlığından sorumlu bakanına dedi ki X'i 10 günlüğüne erişim yasağı getiriyorsun ve 10 gün tam tamamlandıktan sonra Venezuela tarafı X'e dedi ki ülke temsilcin kim? Yani bu işin yasal kısmını bir konuşmamız lazım. Yani sen öyle kafana göre her şeyi yapamazsın. Venezuela'da bir yasa var, anayasa var. Senin bu doğrultuda hareket etmen gerekiyor deyip X'ten e, muhatap alınmasını istedi yani tek talepleri buydu. Eğer bunu yeni, bunun yerine getirilmediği sürece X ile devlet arasındaki gerginliğin devam edeceğini yani erişim yasağının devam edeceğini sözlerine eklemişti. Aynı sorun Brezilya'da da meydana geldi. Şimdi Brezilya Yüksek Mahkemesi de X'ten temsilci atamasını istiyor. Brezilya'nın yasalarını tanımasını ve Brezilya'nın bazı talepleri oluyor. Çünkü bu bizim ülkemizde de zaman zaman meydana geliyor. Ee, bazı nasıl söyleyeyim yani yalanlanması ya senin bir cevap hakkın vardır. Sen, sana yönelik bazı manipülasyon, yalan yanlış haberler, e, işte toplumu karıştıran bazı iddialar ortaya çıkıyor. E, senin buna bir şekilde bir cevap vermen gerekiyor. Şimdi aynısı aynı durumdan Brezilya muzdarip, Kolombiya'da muzdarip, Venezuela'da muzdarip. Elon Musk bunlarla uzlaşmak yerine yani bu devlet başkanı Elon Musk isterse konuşabilir. Yani e, New York'ta görüşebilir, bu ülkeleri ziyaret edebilir, ki Elon oraya davet ettiler bu ülkeler. Fakat Elon Musk bunlarla yani bu devlet başkanlarıyla oturup ortak bir yol belirlemek yerine... ...zız söylemlerle, e, yani özellikle de sahip olduğu sosyal medya gücünü kullanarak e, ülkelerin taleplerini görmezden geliyor. Bu taleplerin yerine getirilmemesi, temsilcilik boyutu, özellikle de anayasal bağlamında bazı talepler söz konusuydu. Haliyle X ile e, Kolombiya ve Brezilya arasında gerginliğe yol açmıştı. Dolayısıyla devlet başkanlarıyla Elon Musk arasında yaşanıyor bu sözlü hilosu. şu ana kadar... Brezilya toplumunda hani buna olumlu yanıt verenler var, olumsuz yanıt verenler var. Yani aynı şekilde Kolombiya için de söyleyebiliriz. Yani devlet başkanının bu tutumunu benimseyen ciddi bir kitle de var. Çünkü devlet başkanının haklı taleplerde bulunduğunu söylüyor. Yani muhatap alınmak istiyoruz devlet olarak. Bu bazı kitlelerde son derece mantıklı ve akıllı bir gerekçe. Brezilya için de aynısını söyleyebiliriz esasen buna karşı çıkanlar da siyasi gerekçelerle yani siyasi sayıklarla karşı çıkıyor dolayısıyla bu toplumu ikiye bölünmüş durumda ama ben en azından yani ulusal haberlerden gördüğüm kadarıyla oradaki tepkiler entelektüeller yazarlar yani bu konuda devlet başkanlarını tam olarak suçlamıyorlar çok destek de olmuyorlar çünkü sosyal medyanın orada hani gençler nezdinde çok ciddi bir karşılığı var. E, fakat gençler şunun da farkındalar çünkü devlet başkanlarının kullandığı ifadeler, savunma mekanizmaları da onlara çok e, inandırıcı geliyor. Ya dolayısıyla bu işin çözümü belli. Kolombiya ve Brezilya'nın taleplerinin yerine getirilmesi ve ikisinde e, yani dediğim dedik her şeyi yaparım e, kimse bana karışamaz e, söylemlerinden kurtulması lazım. Şu an geldiğimiz durum itibariyle Elon Musk'ın tarafsız olduğunu belirtmek. E, mümkün değil. Yani e, politik atakları artık sosyal medyada daha fazla konuşuluyor. E, bunu satın alanlar da var elbette. Özellikle de mevcut hükümete karşı olan sağ düşüncelik kitleler, siyasiler, e, devletin ne istediğine bakmaksızın doğrudan, yani balıklama bir şekilde Elon Musk'ın söylemlerini benimseyen kitleler de var doğrusunu söylemek gerekirse. Ama ne Elon Musk'ın dile getirdiği gibi kendisinin e, yani sosyal medyaya yasaklanıyormuş gibi bir algı yani Kolombiya toplumunda ya da Brezilya toplumunda %60-70 karşılık görüyor. Böyle bir şey ben en azından fark etmedim ya da okuduğum kadarıyla gördüğüm izlenimlerin doğrultusunda söylüyorum. Ben böyle bir şey görmedim. Yani devlet başkanlarının özellikle de Lula, e yani Gustavo Petro Latin Amerika'da çok önemli iki liderdir. Lula'nın zaten Brezilya kıtanın en büyük ülkesi. Bence Brezilya devlet başkanını karşını almak X için o kadar da kolay olmaz. Yani muhakkak bir yerde uzlaşması gerekecektir. Yani adım atacaklarını zannetmiyorum bu iki devlet başkanının ben. Evet değerli dinleyiciler bazı Güney Amerika ülkeleriyle sosyal medya platformu X arasındaki çatışmayı konuştuk. Anadolu Ajansı Kolombiya muhabiri Sinan Doğan bizlerleydi. Sinan çok teşekkür ederim aktardıkların için. Rica ederim. Ve programı kapatıyoruz. Podcast yayınlarımızı X platformunda AA Sesli hesabında paylaşıyoruz. Bizleri dinlediğiniz mecralardan takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşçakalın.